Hanımlar, sizi biraz yalnız bırakacağım. Yenilenmesini istediğim mekanlar için raporları istemiştim. 5-10 dakika çalışma odasında olacağım. Lütfen evinizde gibi rahat edin.
Nasıl gidiyoruz sence?
İyi gidiyoruz galiba.
Bence de. Selam Demir, toplantıdan çıktınız mı?
Evet çıktık. Burak'la birlikteyiz şimdi.
Hoparlörü alır mısın?
Bir saniye. Yıldırım Bey'in bu yaptığı ne iş etiğine ne genel ahlaka sığıyor.
Biliyorum, sakin olmanızı söylemiştim.
O gecikmeyi Yıldırım Bey onaylamıştı. Kızının işlerine öncelik vermemizi kendisi söylemişti. Şimdi kendisi onay verdiği bir şey için bize nasıl tazminat ödetiyor bu adam?
Sözlü onay almışsın çünkü. Yazılı, imzalı, resmi bir onay almaya nasıl atladın inanamıyorum.
Bu tazminat iki şirketi de batırmaya yeter. Ortada Artemim diye bir şirket kalmaz. Karara itiraz etmekten başka yapabileceğimiz bir şey olmalı.
Tamam. Biz şimdi Selin'le birlikte bir müşteri adayının evindeyiz. İki tarafı da ilgilendiren çok büyük bir iş. Eğer alırsak tazminatı öderiz. Bize pek bir şey kalmaz ama en azından şirketin batma riskini minimuma düşürmüş oluruz. Demir.
Demir, orada mısın?
Evet, buradayım. Siz tam olarak neredesiniz şu an?
Büyükada'dayız biz. Türkan Hanım ilk toplantıyı evinde yapmak istedi.
Selin, yarın alsaydınız toplantıyı.
Ya ama Burak acil istemişler. Biz de mecbur kaldık.
Oo, çok kötü parladı gökyüzü.
Evet ya. Ben de gördüm. Çok kötü fırtına geliyor galiba.
Ne oluyor orada?
Ya burası patladı, orada yaş yok mu?
Var da burada daha hızlanmadı.
Vapur seferlerine mi bakıyorsun sen?
Bir şey görünmüyor. Eğer toplantı biterse bir saate bir sonraki vapura yetişebiliriz.
Toplantının bitmesini beklemeyin. Toplantıyı bitirip çıkın.
Evet Selin'cim, yoksa mahsur kalacaksınız orada.
Tamam beyler, sakin. Dağ başında değiliz, Büyükada'dayız altı üstü.
Siz benim dediğimi duymuyor musunuz? Tanışma toplantısıymış. Tanıştınız, bitti. Detayları daha sonra ofislerinde hep birlikte konuşuruz. Daha fazla geç kalmadan çıkın artık oradan.
Affedersiniz, Türkan'ın tüm vapur seferlerinin iptal edildiğini haber vermemi istedi size. Ayrıca bu akşam sizi misafir etmekten onur duyacağını da belirtti.
Tekneler de mi çıkmıyormuş?
Ne yazık ki fırtına uyarısı veriliyor.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ay inanamıyorum. Resmen dönemeyeceğiz eve.
Bu gece kız kızayız Selin'cim. Ne yapalım? Laflarız biraz. <laughs> Beyler bizi merak etmeyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.